Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi bir ay diliyorum. Yılın son ayına girdik. 1 Aralık 2023 itibariyle Borsa İstanbul'un ilk analizini yapalım piyasa açılışından önce. Haber akışları iyi gelmeye başladı. Zaten son bir ay itibariyle de bir yılbaşı rallisi göreceğimizi söylemiştik. Bunu da destekleyen haber akışı S&P'den geldi. Türkiye'nin bir not değerlendirmesini paylaştı. Görünüm durağından pozitife çevrildi. Geçtiğimiz değerlendirmede de durağına çekmişti negatiften ve güzel bir haber arkadaşlar. Burada tabii S&P'nin açıklamalarına bakıldığında raporda politika yapıcıların aşırı ısınan ekonomiyi soğutmak konusunda ilerleme kaydettiğini ve Merkez Bankası'nın tükenen net döviz rezervi stokunu yavaş yavaş yeniden inşa ettiğini belirtiyor. Tabii burada 2023 itibariyle ve 2024 itibariyle de büyüme rakamlarına bu değinilmiş ama şu an için ateşleyici etki not arkadaşlar. Bu not iyi olacak, iyi yansıyacak. Dolar bazlı da 271 dolar seviyesindeyiz. Zaten buradaki dalgalanmayı tekrardan size çizelim. Şöyle bir 5 dalga hareketini takip ediyoruz. Hep bunu söyledik. 3, 4 ve 5. Yani 500 dolara bir hareketimiz olacak. Şu an 4. dalgayı tamamladık diye düşünüyorum. Ve takibimizi tabii ki yapacağız. Ama aşırı sert bir gidişe başlar mıyız? Şu an itibariyle 9000'in üzerinde bir yıl sonu kapanışı zaten beklememiz gerekiyor. Ki Mayıs ayı itibariyle yıl sonu 5750 gelmez diyen aracı kurum çalışanlarının feryatlarını takip etmiştik. Biz bunları zaten bir kenara attık ve pozisyonlarımızı seçim öncesinden almaya başladık ve halen de koruyoruz. Şimdi korumaya devam edeceğiz mi? Tabii ki. Hatta burada dayanabilen, yani Haziran ayına kadar şöyle bir 6 aylık vadede, 7 aylık vadede bir gücü olan var ise mükemmel derecede potansiyel barındırıyor Borsa İstanbul. Ama tabii biz hem bu ay sonu itibariyle, yani özellikle yılbaşı itibariyle ve yılın ilk çeyreği itibariyle de güzel getiriler bırakacağını ben Borsa İstanbul'da düşünüyorum. Bunu sizi motive etmek için ya da izlenmeler artsın diye zaten söylemiyorum. Şimdi dün itibariyle negatif bir hareket takip ettik Borsa İstanbul'da gördüğünüz gibi. Ama hiç problem değil. Buradan ne kadar aşağı geri çekilirse o kadar çok ucuz mal demektir bu. İstediğiniz sektöre tabii ki yatırım yapabilirsiniz ama burada özellikle değerlendirildiğinde kıymetli dostlarım enflasyon muhasebesini de iyi yapmamız gerekiyor ve buradaki kurum raporları da önemli ama artık son dönemlerde yapılan kurum raporları bana çok böyle sağlıklı gelmiyor. Size ne durumda geliyordur ben burasını bilemem. Ve geçtiğimiz Günler itibariyle de Merkez Bankası Başkanımız Sayın Gaye Hanım artık Türk lirasına geçiş zamanı demişti. Yani Türk lirası varlıklarına geçiş zamanı demişti ve Mehmet Şimşek de zaten değerlendirmesini yaptı. Faizlerde de istenilen seviyeye gelindi. %40 politika faizi tamam dediğimiz bir nokta, yani piyasanın da beklediği bir noktaydı zaten burası. Ve bu noktada Haziran ayına kadar bir stabilize durumu göreceğiz faizlerde. Bu da görüldüğü gibi yurt dışı kurum ve kuruluşların hoşuna gidiyor. Yani siz küçüldüğünüz sürece, siz içe kapandığınız sürece ve baskılandığınız sürece ve bunlarla birlikte de döviz rezervinizi artırdığınızda yabancı sizi sever ve içerideki kaymağı da yer. Şimdi burada biz ne yapıyoruz? Biz enayi gibi elimizdeki hisse senetlerini satıyoruz. Çünkü biz, yanlış anlamayın arkadaşlar, psikolojik anlamda zayıf bir toplumuz. Yatırım nasıl yapılır, piyasa nasıl okunur, maalesef bunu bilen bir toplum değiliz. Kara düzen yatırım yapıyoruz ve tabii ki değerlendirmelerimizi yaparken Ahmet Mehmet'ten tavsiye alıyoruz ve buna göre yola devam ediyoruz. Biz bu hatayı yaptığımız sürece, bu süreci olabildiğince sabırlı ve borsada malda kalarak eğer değerlendirebilir isek aslında yeni bir dönemin daha başlangıcını bugün itibariyle, yani Aralık ayı itibariyle zaten takip edeceğiz. İlk 1-2 gün bazı sektörlerde, bazı hisselerde ya da endeksin genelinde negatif hareketler olsa bile, bakın olsa bile çok fazla takılmamak gerekiyor. Çünkü gidişatımız çok iyi olacağı kanaatindeyim. Çünkü enflasyonist baskımız da devam edecek. Önümüzdeki hafta itibariyle Kasım ayı enflasyon rakamları gelecek. Burada da yukarı yönlü güncellemeler yapılacak. Ve Borsa İstanbul'daki bütün hisse senetlerinde tekrardan enflasyon muhasebesi yapılmak zorunda. Bunların hepsini tek bir noktada zaten birleştirdiğimizde enflasyon karşısında en net, rahat korunma ortamı bence borsada ve üzeri zaten tartışılmaz. Baktığınızda döviz, altın vesaire diğer varlıklara bakıldığında ya da mevduat faizine bakıldığında hepsi negatif faiz. Yani negatif getiri bize sunuyor. O yüzden bunlara arkadaşlar dikkat edeceğiz. Diğer taraftan işte döviz tevdiat hesaplarında ek vergi durumları söz konusu. Bunlar olabilir. Yani bakıldığında işte altın, gram altın hesaplarına, döviz hesaplarına, döviz TL hesaplarına ya da döviz tevdiat hesaplarında faiz alanlar varsa bunlara ek vergiler getirilebilir. Getirilsin mi dersen bana göre inşallah getirilir. Yani baktığında zaten negatif bir getiri sunuyor. Ki gidişat da zaten buna doğru gidiyor. İşte bu torba yasanın mevzusu da bu. Aynı zamanda piyasada da bir operasyonel harekete ekstra olarak izin verilmek istenmiyor. Çünkü çok ciddi derecede adımlar atıldı. Ekonominin başına resmen bir böyle acı reçeteyi yazacak adam getirildi. O reçete zaten yazıldı. Şimdi kimse bir şey anlamıyor.
31 Mart'a kadar da bu biraz daha hissettirilmeyecek bu gördüğümüz kadarıyla ama Mart sonrası herkes bunu çok en acı şekilde bu reçeteyi arkadaşlar içecek maalesef. Burada kimse çok kolay bir dönem beklemesin ve kolay bir para kazanma süreci de beklemesin piyasada. Yani bunu ticaret anlamında söylüyorum. Çok inanılmaz derecede dengesiz bir piyasa bizi bekleyecek. O yüzden ne kadar sağlam bir noktada korunabilirsek burası bizim için iyi olacak diye düşünüyorum. Bunun için de ben borsa tarafını aylardır dile getiriyorum. Seçim öncesinden, seçim sonrasından bu yana. Haklılığımız da devam ediyor. Dün kapanış itibariyle özellikle Ak Yatırım'ın çok ciddi derecede alımlarını gördüm. Gözlerimle şahit oldum ve inanmadım da. Dedim bir daha bir kontrol edeyim. Tabii BOFA'nın da yine bazı sektörlerde karanlık odada alımlarını gördük. İşte bunların hepsi bizim borsamızda illegal işlerin olduğunu gösteriyor. Yani bunlar önceden haber akışına sahipler. Bizimki küçük yatırımcı Ahmet'imiz, Mehmet'imiz, Ayşe'miz, Fatma'mız satarken bunlar operasyonu yine o son 5-10 dakika içerisinde çektiler arkadaşlar ve milyonlarca lotu hesaplarına geçirdiler. Şimdi de ne olacak? Rally'de bu malı tepeden bizimkilere satacaklar. Bu düzen böyle maalesef. Ve biz sabırsız olduğumuz sürece, işte baskılanan hisseleri sattığımız sürece biz bu işten hiçbir zaman fayda görmeyeceğiz. O yüzden sabırlı olacağız, sakin olacağız, beklemesini bileceğiz. İşte kredi çekip buraya para yatırmayacağız mesela. Ya da eşimizden, dostumuzdan döviz alıp, altın alıp bunu TL'ye çevirip borsaya yatırmayacağız. Yani böyle bir riski de almayacağız. İhtiyacımız olmayan bir para varsa ya da fazladan bir aracımız vardır. Bunu satıp birini yatırıma dönüştürelim mantığıyla ilerliyor iseniz, ne bileyim ya da gözü karartmış iseniz, ekstradan fazladan bir eviniz, bir arsanız vesaire bunlar var ise, işte kullanmadığınız, ihtiyacınız olmayan, işte ben kira getirisi alacağıma bunu borsada değerlendireyim diye risk alıyor iseniz ve biraz da vade probleminiz yoksa işte o zaman enteresan şeyler olabilir. Yani para risk aldığınız sürece sizi bulur arkadaşlar. Risk almadığınız sürece gideceksin mevduata ve enflasyon karşısında da paran eriyecek. Ya da bilindik klişe yöntem olan dövize, altına gideceksin. Orası da seni tatmin eder mi etmez mi bir sene boyunca zaten izleyip gördük. 2023 yılı fiyasko geçti. Özellikle altın tarafında. Evet, bakıldığında zirveyi tazeliyor mu? Tazeliyor. Şöyle gram bazında baktığınızda. Ama enflasyona oranla sağlam bir getiri yok. Bunu anlatmak istiyorum işte. Ve bir kez daha vurguluyorum. Üstüne düşüyorum. Tamamen kişisel öngörülerim bunlar. Asla ve asla yatırım tavsiyesi değil ya da sizi borsaya çekmek değil. Ama 2023'te para kazanması zordu. Bunu hep söyledik. Enflasyona karşı kendimizi korumayı bırakalım. Para kazanmayı düşünenler varsa bu zor demiştik. Bunun için iyi seçim ve sırası gelen gidecek dedik. 2024'te bu biraz daha değişecek. Belli bir süre genele yayılacak. Belli bir süre yine sırası gelen ya da sektörel ayrışmalar olacak. Ama böyle bir karma bir 2024 bizi zaten bekliyor. Bunun da öngörüsünü okumak çok da zor değil. Ama en önemli detay arkadaşlar risk. Riski aldığınız sürece bu piyasada ayakta kalabileceksiniz. Yani para kazanacaksınız. Ben gerçekten enflasyonun üzerinde bir getiri sundum ya da enflasyonun 3-4 misli üzerinde bir getiri sundum diyebilmeniz için bu riski borsada alacaksınız. Aksi takdirde şansınızı istediğiniz noktada deneyebilirsiniz zaten. İsteyen otomobile gitsin, isteyen konuta gitsin, isteyen dövize, altına, oraya, buraya, kriptoya vesaire istediği yere gidebilir. Bu işler böyle arkadaşlar. Ne kadar risk, o kadar kazanç. Maalesef durumlar bundan ibaret. Ve ben bugün tabii açılış öncesi çektim. Biraz da risk aldım ama genel durumu bu şekilde beklediğim bir kez daha belirteyim. Çok hoşuma giden bir haber akışı olduğunu belirteyim. Ki CDS puanlarımız da kabul edilebilir seviyelerde olduğunu düşünüyorum. Nerelerden geldiğimiz unutulmasın. Evet, zor bir dönem. Herkesi anlıyorum. İhtiyacınız olan parayla girdiniz. Birçoğunuz sattınız, çıktınız, ezildiniz, büzüldünüz. Psikolojiniz bozuldu. Bunlar olacak. Yani herkes buradan pozitif ayrılacak diye bir kaydı usul yok. Zaten piyasanın doğası da bunu gerektiriyor. Birileri kaybedecek, birileri kazanacak. Ama buradaki sistematik düzeni iyi okuyabilen her zaman kendini arkadaşlar koruma altına alacak. Umarım hakkımızda her şeyin hayırlısı olur. Ben sizlerle bu süreci değerlendirmekten ve eğitim amaçlı değerlendirmekten gayet memnuniyet duydum. Bir kez daha belirteyim. Aralık ayı güzel bir ay olacak diye bekliyorum. Hep beraber süreci izleyip görelim ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Yeni ayda tekrardan bol şans, bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.